Harika Yankılar, Melisa'nın gizli süper gücü. Sabah sınıfa giren öğretmenleri elinde renkli kağıtlarla gülümsedi.
Çocuklar, bu hafta okulumuzda Bilinç ve Sağlık Haftası var. Her biriniz kendi hayatınızda önemli olan bir konuda kısa bir sunum yapacaksınız.
Sınıf heyecanla uğultuya boğuldu. Ben astronot olmakla ilgili konuşacağım, dedi Can. Ben hayvan dostlarımız için bir şey yapacağım, diye atladı Elif. Melisa sessizce defterine bakarken Mira başını yana eğip ona fısıldadı.
Senin anlatacağın en özel konu belli. Tip bir diyabet.
Melisa duraksadı.
Ama insanlar bana garip bakar mı?
Mira göz kırptı.
Senin süper gücün bu. Hem ben hep yanındayım.
Eve döndüklerinde Melisa bir süre odasında sessizce oturdu. Kristaline baktı.
Ben bu konuyu anlatabilir miyim gerçekten?
Mira yanına geldi.
Kristal bile sana güveniyor. Hadi birlikte hazırlanalım.
İkili birlikte bir sunum posteri hazırladı. Üzerine yazdılar. Benimle tanışın. Tip bir diyabetim ve ben. Melisa glikometresini, insülin pompasını çizdi. Mira da kenarlarına yıldızlar, kalpler ve süper kahraman pelerini ekledi. Sunum günü geldiğinde Melisa'nın elleri biraz titriyordu.
Ya herkes bana acırsa?
Mira başını salladı.
Hayır Melisa, sen anlatınca herkes hayran kalacak.
Sınıfa sıra geldiğinde öğretmen onu sahneye çağırdı.
Şimdi sırada Melisa var.
Melisa derin bir nefes aldı ve tahtanın önüne geçti.
Elim biraz titriyor çünkü biraz heyecanlıyım. Ama aslında anlatacak çok güzel bir hikayem var. Benim adım Melisa ve ben tip bir diyabetliyim.
Sınıfta tam bir sessizlik oldu.
Vücudum kendi başına insülin üretmiyor. Yani benim enerjim için ekstra bir yardım gerekiyor. Ama bu beni durdurmuyor.
Çantasından glikometresini çıkardı.
Bununla kan şekerimi ölçerim. Eğer düşerse şöyle minik bir atıştırmalıkla toparlarım.
Diyerek küçük kuru meyve kutusunu gösterdi. Sınıfta birkaç çocuk fısıldaştı. O ne ki? O acıtır mı? Melisa gülümsedi.
Hayır, canım acımaz ama dikkatli olmalıyım. Sizle bir şey paylaşmak istiyorum.
Dedi.
Geçen hafta beden dersinde top oynarken şekerim düştü. Ama ben önceden hissettim, durdum, ölçtüm, atıştırdım ve devam ettim.
Beden öğretmenimiz bana sonra şöyle dedi. Plan yapan sporcu güçlü sporcudur. O an Elif parmak kaldırdı. Peki, hiç üzülüyor musun? Melisa duraksadı.
Bazen evet. Çünkü herkes gibi olmak istiyorum. Ama sonra düşünüyorum, benim yaptıklarım başkalarının dikkat bile etmediği şeyler ve ben her gün süper kahraman gibi plan yapıyorum.
Sınıfın alkışları yükseldi. Öğretmen tahtaya döndü ve büyük harflerle yazdı. Melisa'nın süper gücü, farkındalık ve cesaret. Melisa yerine döndüğünde Mira elini tuttu.
O kadar gurur duydum ki hem bilgi verdin hem kalplere dokundun.
O sırada Melisa'nın cebindeki kristal hafifçe titreşti. Tıpkı kalbinde yükselen huzur gibi. Melisa içinden geçirdi.
Bugün sadece anlatmadım, anlaşıldım.
Mira gülümsedi.
Ve bu ışık artık sadece bizim değil.
O gün Harika Yankılar bir hikayeyi ışığa dönüştürdü ve ışık paylaştıkça büyüdü.